Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün Kitaplar Arasında Havadan Sudan bölümümüzde ilk defa cidden bu bölümde kitapların arasındayım. Her zaman İstanbul'da Kız Kulesi fonunu kullanıyordum. Bu kez bir değişiklik olsun ve adıyla uyumlu olarak kitapların arasında olayım istedim. Görüşmeyeli bu başlık altında neredeyse bir ay oldu. Bu süre içerisinde neler oldu diye soracak olursanız, birincisi kanalım 500 aboneye ulaştı. Bu benim için önemli. Sizlerin beğenmesi, ilgi göstermesi beni de motive ediyor. Bunun için çok teşekkür ederim teveccühünüz için. Önümüzdeki günlerde yeni içerikler mutlaka olacak dostlarım. Bu konuda sıkıntımız yok. Çok fazla hazırlamam gereken içerikler defterimde şu anda beni bekliyor. Ama yeni başlıklar da ekliyoruz. Mümkün olduğunca bütün oynatma listesi olarak açtığım başlıklara içerik üretmeye çalışıyorum. Hiçbirini ihmal etmiş değilim ama dediğim gibi bir defterim var ve kitaplardan içeriklerimi çoğunlukla alıyorum. O defterden sayfa sayfa gidiyorum. Dolayısıyla içerik olarak ne denk gelir ne rast gelirse ona göre gidiyorum. Ama mutlak olan bir şey var. Ayda 8 kitap okumak istiyorum. Bu konuda taviz vermek istemiyorum. Bu benim kendi kişisel gelişimim açısından da önemli. Onun için 8 kitap tanıtımı konusunda mümkün olduğunca ay sonuna sıkışsa bile o 8 kitabı mutlaka okuyup sizlere tanıtmak istiyorum. Bu olmazsa olmazımız. Ama diğer başlıklar artık biraz daha böyle o defterdeki akışa göre devam edecek. Yeni başlıkları ekledim dostlarım. 2 yeni oynatma listesine eklediğim bölüm var. Bir tanesi Sevdiğim Seslerden Bir Ses isimli. 2 gün önce bu bölüme başladık. Öyle aklıma bir geldi. Aslında bunu birçok kitapta rastlayabilirsiniz. Farklı müzisyenlere, müzik gruplarına. Ben de kendi listemi, tuttuğum bir listem var, defterim var. Oradan sizlere farklı, inanın çok farklı müzik türleri. Ben de bakıyorum ama hayatlarını çoğunun bilmiyorum. Ama çok farklı isimlerle karşınızda olmayı bekliyorum. Çünkü çok farklı isimler olacak ve müziğin her türünden olacak neredeyse. Lütfen bu konuda da beni yargılamayın. O dinlenir mi, bu dinlenir mi diye. Beğeniyorsanız o isimlerin müziklerine ilgi göstermenizi isterim. Ama beğenmiyorsanız da o zaman, çünkü bu zevkler ve renkler tartışılmaz denir ya. Hani ben o andaki psikolojime göre farklı müzik türlerini dinliyorum. Değişebiliyor ama Operasından, cazından, arabeskinden, Türk sanat müziğinden, Türk halk müziğine birçok farklı müzik türünü seviyorum. O anki psikolojime göre, ruhumun isteğine göre dinliyorum. Bu konuda da kimseyi onu niye dinliyorsun, bunu niye dinliyorsun diye yargılamıyorum. Ve sizlere tanıttığım isimler de, tanıtacağım isimler de inanın kendi müzik dalında hakkını vermiş, bu konuda yetkin isimler olacak. Belki çok duyulmamış isimler olabilir ama inanın önemli isimler. İlk olarak Suat Sayın'la başladım. Çok önemli bir isimdir. Benim çok keyif alarak, duygulanarak dinlediğim bir isimdir. Yolcu ile Arabacı diye bir şarkısı böyle ta ortaokul liseden dinlediğim, hala unutmadığım bir şarkısıdır. Zaman zaman da hala dinlerim. Onunla başladık. Devam edeceğiz dostlarım. Behi Aksoy'dan, Hayri Şahin'den, Yıldırım Gürses'ten, Bülent Ortaçgil'den, Fikret Kızılok'tan, Üç Hürel'den, Türk Sanat Müziği'nden farklı isimler, Neşet Ertaş'tan, Mahsuni Şerif'ten, aklınıza Burhan Çaçan'dan, yani aklınıza kimler geliyorsa, Ümit Besen'den, yine yabancı birçok operasından, cazından, dediğim gibi fado müziğinden, country müzikten, blues'tan, cazdan, aklınıza ne geliyorsa. Hani ben de bunları hep zaman içerisinde dinleyerek öğreniyorum ve hayat hikayelerini de çoğunun bilmiyorum. Benim için de farklı olacak. Onun dışında yine genel kültüre hitap eden, özellikle ülkemizle ilgili tarihi, coğrafi bilgileri sizlerle paylaşmaya başladım. Kızılırmak Nehri ile başladım. Bu konuda da çok detaya girmeden kısa kısa bilgiler vermeyi önümüzdeki süreçte düşünüyorum, planlıyorum. Böyle bir ülkemizi böyle bir coğrafi olarak gezelim istiyorum. Ben de böyle şehir şehir en azından videolarını seyrediyorum. Çok farklı, beni çok etkileyen şehirler oluyor. Yani şöyle bakıyorum işte şimdi Amasya, Tokat, Erzincan, Erzurum, Sivas, Gümüşhane, Bayburt. Şimdi o tarafları şey yapıyorum, böyle izliyorum. Yani ülkemizin her yeri cennet. Bu konuda da sizlere elimden geldiğince farklı bilgiler sunmaya çalışacağım ama bu bir süreç. Hani hepsi çünkü YouTube'da da bir ara sayıyı arttırdım. 1,5 saatte bir içerik paylaşmaya başladım. O YouTube'un algoritmasına biraz aykırı sanırım. Abone de kazanamadım.
Böyle onun için 2 saatte çıkarttım paylaşma süresini, tekrar arayı açtım. Şimdi daha iyi bir durumdayız. Ama şey böyle, hani çok şey paylaşmak istiyorum ama bu beni de çok yoruyor. Hem de sizleri de usandırabilir. Onun için içerikten, defterden ne gelirse ona göre gideceğiz. Ama bu uzun yolculukta mutlaka çok şeyleri sizlere aktarmak istiyorum. Hem yazdıklarımla, şiirlerimle, sözlerimle, öykü ve denemelerimle ruhunuza hitap etmek, gönlünüze hitap etmek, duygulara hitap etmek istiyorum. Hem de paylaştığım bilgilerle zihinlere, beyinlere, akıllara hitap etmek istiyorum. Hani bu ikisini birlikte götürmek istiyorum. Yoksa benim ayrıca bir Ekrem Keyifli ile şiirden söze diye bir ayrı bir söz ve şiirlerimi paylaştığım bir kanalım var. Ama bu kitap dünyası biraz daha böyle genel kültür olsun, edebiyat olsun, yazdıklarım olsun, hepsi birlikte olsun diye daha böyle çeşitlendirilmiş bir kanal. Açıkçası bu hani burada verdiğim bilgilerden de ben de keyif alıyorum paylaşımlarımdan. Beni daha çok yormasına rağmen keyiflendiriyor. Onun dışında bu geçtiğimiz, görüşmediğimiz süre içerisinde neler yaptık dostlarım? Okumaya devam ettik bir kere bu konuda. Şimdi yarın tanıtımını yapacağım. Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi kitabı, romanı. Bu kitabı bitirdim. Onun dışında Debbie Macomber'ın Bir Yumak Mutluluk isimli kitabının tanıtımını kanalımda paylaştım. Yine Thomas Mann'ın Değişen Kafalar, bu kitabın da tanıtımını paylaştım. Paulo Coelho'nun Mektup isimli bu güzel kitabını da sizlerle paylaştım. Alain Fournier'in Kayıp Malikane şöyle. Yine bu kitabı sesli olarak, görüntü yoktu da o günlerde biraz Fransızca çok isim geçtiği için açıkçası görüntülü paylaşmak istemedim. Bir de farklı olsun dedim. Biraz daha bazen de görüntü olmadan da paylaşmak istiyorum. Murat Yalçın'ın Karga Zarif isimli bu öykü kitabını da paylaştım. Onun dışında şu anda neler yapıyorum dostlarım? Şöyle okuduğum kitaplar. Önümüzdeki ay için başladım. Maxim Gorki'nin üçlü bir serisi, kendi hayatını anlattığı otobiyografik romanının birinci kitabı Çocukluğum. Bu kitabı okumaya başladım. Oral Sander Hoca'nın Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin Ankara Siyasal'ın hocasıdır. O zamanlar, şimdi bilmiyorum nerede de. Siyasi Tarih, bu kitabı da yarıyı geçtim. Bunu muhtemelen Eylül ayında ya da gecikirse Ekim ayında sizlerle paylaşmak istiyorum. Mustafa Çay'ın Agon isimli bu kişisel gelişim kitabı. Şu anda bitirmek üzereyim, yarıya geldim ama şey böyle iri yazılmış. Aydın Boysan ismini mutlaka duymuşsunuzdur. Nüktedan, esprili, mizahi yönü gelişmiş mimar, gazeteci, yazar. Bu büyük ismin oğlu yine mimar Burak Boysan'la birlikte yazmış oldukları bu kitabı da şu anda okuyorum. Bu kitabı da önümüzdeki birkaç gün içerisinde sizlerle paylaşacağım. Yazmaya devam ediyorum dostlarım. Yeni bir defter daha bitti. Yeni deftere geçtim. Şöyle yeni bir deftere başladım dostlarım. İçinden bir iki söz şöyle bakayım. Yazımı da okuyamıyorum. Geçen bahsetmiştim. Şöyle demişim. Negatif enerji ancak pozitif enerjiye çevrilirse faydalı olabilir demişim. Tabii kolay bir şey değil negatif enerjinin pozitif enerjiye dönüşmesi. Bir başka sözüm, her şeyi yapın ama umutla vedalaşmayın demişim. Yine şöyle, ilk şansını son şansınmış gibi değerlendirmeye çalış demişim. Yani özen göster, dikkat et gibi. Bir son bir söz daha paylaşayım dostlarım. Bu da bence günümüzde de çok alakalı. Erdemli olmak ile erdemli görünmek farklıdır. Yani insanların sözlerine değil, hareketlerine bakmak lazım. Davranışlarına bakmak lazım. Sözlerle her şeyi ifade edebilirsiniz. Kendinizi farklı gösterebilirsiniz ama önemli olan davranışlardır. Şimdi şu anda Sezer Özlü'nün Kalanlar kitabından alıntılar paylaşıyorum. Yine Charles Bukowski'den alıntılarımız devam ediyor dostlarım. Albert Camus'dan da alıntılarımız devam ediyor. Bin kitap uygulamasında da Unamuno'nun Sis isimli romanından alıntılar paylaşıyorum. Bu şekilde dostlarım yolculuğumuz devam ediyor. Bu konuda herhangi bir sıkıntımız yok. İçeriklerle ilgili de söylediğim gibi çok sayıda içerik beni bekliyor. Dolayısıyla sizleri de bekliyor. Takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Yeni takipçilerle buluşmam için paylaşırsanız, beğenirseniz, abone olmalarına katkı sağlarsanız sevinirim doğrusu. Önümüzdeki günlerde yeni içeriklerde, yeni programlarda görüşmek üzere diyorum. Edebiyatla kalın, kitapla kalın, umutla kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.